için demedim yani. Evet, son olarak iki tane gencin hadisesini anlatıp nokta koyayım. Sahabenin sevgisini anlamamıza herhalde bu kadarı yetecektir. İki genç derken iki çocuk. Abdurrahman bin Avf Hazretleri anlatıyor. Bedir Savaşı'nda. Beyna ene vaqifun fis-saffi yevme Bedrin nazartu an yemini ve şimali fe izâ ene beyne gulâmeyni minel ansar hadisetin esnânuhumâ temenneytu lev kuntu beyne Allah'a minhumâ. Ben diyor Bedir Savaşı'nda safların arasındaydım. Sağıma baktım, soluma baktım. İki tane genç gördüm. Çocuk yani. 13-14 yaşlarında, belki daha küçük iki kişi. Onlu yaşlar yani. Bizim şu an ekmek almaya gönderemediğimiz korkudan o çocuklar yani. O yaştaki çocuklar. Ensardan yaşları küçük iki tane çocuk gördüm. Ben istedim ki yani sağımda solumda şöyle kelli felli güçlü birkaç kişi olsaydı da hani savaşırken destek olsalardı bana. İki çocuk var yanında, yani küçük gördü onları birazcık. Kim? Abdurrahman bin Avf Hazretleri. Çünkü çetin bir savaş. 300 küsüre 1000 kişi var karşıda. فَغَمَزَنِي أَحَدُهُمَا فَقَالَ. O gençlerden birisi bana bir göz attı. Dedi ki ya ammi hel ta'rifu Ebu Cehil? Amca dedi, Ebu Cehil'i tanıyor musun? Şimdi bu gençler Ensardan ya. Muhacirler Mekke'de Ebu Cehil'i tanıyorlar. Ensar onlar görmemişler Ebu Cehil'i, tanımıyorlar. O yüzden ne diyor? Amca diyor, Ebu Cehil'i tanıyor musun? Ben dedim ki naam. Ve ma hacetuke ileyhi yebne ahi. Yeğenim dedi, tanıyorum ama senin ne işin var Ebu Cehil'le? Dedi ki uhbirtu ennehu yasubbu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Bana geldi ki, duydum ki Resulullah sövmüş bu herif. Vellezî nefsî biyedî le in ra'eytuhu la yufariqu sevâdî sevâdehu hattâ yemûtel a'celu minna. Nefsim yedinde olan Allah'a yemin ederim ki onu bir göreyim. Benim cesedimle onun cesedi, benim gölgemle onun gölgesi daha birbirinden ayrılmadan hangimizin eceli yakınsa vallahi o ölecek. Ya ben onu gebertirim ya o beni öldürecek. Başka türlü onu bırakmam dedi. Çocuk. Abdurrahman bin Avf Hazretleri diyor ki فَتَعَجَّبْتُ لِذَٰلِكَ. Acayiplendim dedi yani.
Fegamezenil ahar. Öbür çocuk bu sefer bir göz attı bana. Göz göze geldik. Dedi ki mislaha. O da aynısını söyledi. Dedim ki felem enşeb en nazartu ila Ebi Cehlin yezulu finnâs. Fekultu. Ben diyor baktım, göz attım. Ah, Ebu Cehil'i insanların arasında gördüm. Dedim ki Ela terayani hâzâ sahibukumellezî tes'elâni anhu. Bakın dedi, şu var ya şu, işte sorduğunuz adamınız orada dedi. Febtederahu fedarabahu biseyfeyhima hatta katelâhu. İkisi sıçradılar oraya. Ebu Cehil'in yanına gittiler. İkisi kılıçlarıyla gebertinceye kadar vurdular. ثُمَّ انصَرَفَا اِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem فَأَخْبَرَاهُ. Sonra Efendimiz'e geldiler. Meseleyi haber verdiler. Dediler ki biz Ebu Cehil'i geberttik. Efendimiz buyurdu ki eyyukuma katele. Hanginiz öldürdü onu? Kullu vahidin minhuma ene kateltu. İkisi de dedi ki ben öldürdüm. Doğru söylüyorlar. İkisi de vurdu kılıçla. O dedi ben öldürdüm. O dedi ben öldürdüm Ebu Cehil'i. Efendimiz buyurdu ki hel mesahtuma seyfeykuma. Kılıçlarınızı sildiniz mi peki dedi. Şimdi vurduysanız kan olması lazım. Sildiniz mi kılıçlarınızı? Dediler ki la, hayır silmedik. Hemen şırank çıkarttılar kılıçları, Efendimiz'e gösterdiler. Fenazara fisseyfeyn. Efendimiz kılıçlarına baktı. Buyurdu ki kilakuma katele. İkiniz gebertmişsiniz onu. Yani kılıçlarınızdan belli, ikiniz gebertmişsiniz onu. Ve kada bi selebihi li Muaz ibn Amr ibn Cemuh. Muaz ibn Amr ibn Cemuh. O gençlerden birisi. Muaz, ismi Muaz. Muaz bin Amr bin Cemuh. Ve raculani Muaz ibn Amr ibn Cemuh ve Muaz ibn Afra. Birisi, ikisinin de ismi Muaz. Birisi Muaz ibn Amr ibn Cemuh, öbürüsü Muaz bin Afra. Efendimiz Ebu Cehil'in şeyini, o savaşta alınıyor ganimetini, Muaz bin Amr bin Cemuh Hazretlerine verdi. Çünkü onun yani öldürücü vuruşu yaptığı kılıcından belli oluyor diye ona verdi. Ancak bazı rivayetlerde de diyor ki onlar tamam vurdular ama gebermedi. Kim gebertti onu? Abdullah İbni Mes'ud Efendimiz. Efendimiz bu hadiseyi görünce gidin bakalım Ebu Cehil'i bulun dedi. Abdullah İbni Mesud Efendimiz gitti, baktı ki tanıyor tabi onu. Öküz gibi yatıyor yerde. Öküze hakaret oldu. Domuz gibi yatıyor yerde. Çıktı onun göğsünün üzerine. İman et dedi. Dedi ki git dedi Muhammed'e söyle sallallahu aleyhi ve sellem. Ona düşmanlığım bir kat daha fazla.
O yüzden Efendimiz ne buyurdu? Firavuni eşeddu min Firavuni Musa. Benim dedi Firavunum Musa'nın Firavunundan daha beter gavurdur. Niye? Musa'nın aleyhisselamın Firavunu geberirken iman etti. Bu geberirken de küfrünü devam ettirdi. Abdullah İbni Mesud Efendimiz ne yaptı? Böyle deyince kafasını uçurdu, kulağını yardı, kulağına bir şey bağladı, sürükleye sürükleye getirdi, Efendimizin önüne attı. Efendimiz sevindi, 5 kere şükür secdesi yaptı. Sahabe-i kiramın sevgisi bu. Efendimiz Hazretimiz diyor ki, peki bugün bizim sevgimizin ispatı ne? Sahabe-i kiram, bi ebi ente ve ummi ya Resulallah, anam babam da sana feda olsun ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediler ve bunu ispat ettiler. Bugün bizim ispatımız ne diyor Hazretimiz? Bir, bol bol salavat getireceksin. Bol bol salavat getireceksin. Efendimiz'i sevdiğimizin birinci alameti bu. Günde en az 100, 100'den aşağı düşmez. Büyüklerimiz diyor ki, tasabaka salihune fis-salati alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Salihler Efendimiz'e salavat getirmekte yarış ederler. Var mı salavat getirmekte yarış eden? Elhamdülillah yine geçen kandili geçmişiz. 8 milyon 600 küsür bini bulmuşuz elhamdülillah. 10 milyon dedik ama çıkamadık işte. İnşallah öbür kandilde çıkarız. Demek ki birincisi ne? Efendimiz'i sevdiğimizin birinci alameti çok salavat getireceğiz. İki, sünnetlerini işleyeceğiz. Bu iki şeyi yapıyorsak sen Efendimizin zamanında yaşasaydın sahabe-i kiramın yanında olurdun, bil. Sen salavat getirmeyi aklına bile getirmiyorsun bütün gün boyunca. Efendimizin sünnetlerini işlemeyi kenara atmışsın. Sen Efendimizin zamanında yaşasaydın hangi tarafta olurdun? Terazi Hazret vermiş. Ne diyor? Bol salavat, sünnetine sımsıkı sarılmak. Bu ikisi varsa o gün biz de olsaydık sahabe-i kiramdan olurduk. Bugün bizde bunlar yoksa o gün olsaydık nerede olurduk? Herkes kendine baksın.